Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın, artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar.
Bu saatten sonra yansam ne olur, yağıyor yağmurlar. Olan olmuş artık, dönsen ne olur, sönüyor yangınlar.
Ey ey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang, nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Ey ey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang, nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Ey ey, hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane, nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri
Bayramınız kutlu olsun. Çok coşkulu bir kalabalık var. Atatürk'ün size emanet ettiği bu mirasa hep beraber sahip çıkın. Sizden daha büyük bir güç yok. Bu akşam burada büyük bir coşkuyla inşallah çok keyifli vakit geçireceğiz. Sağ olun, var olun. İyi ki buradasınız. İyi ki varsınız. Sizlerle Türkiye ileri gidecek. Kimsenin sizi engellemesine, durdurmasına izin vermeyin. Siz bu ülkenin en büyük gücüsünüz.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla, 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, 100 yaşındasın.